Gerçekten bu cihaz çok önemli. Zaten Yüksekova'mız belli bir mevsimi 4-5 ay sisli geçiyor. Kışımız geldi. Bu cihaz da çok önemli, çok ihtiyacımız var. Yüksekova'da büyüdü artık. Yüksekova inşallah en yakın zamanda ili bekliyoruz. Artık uçağımız da değil bir tane Ankara veya İstanbul. Daha daha fazla sefer bekliyoruz yani. Biraz önce bu sorunu Yüksekova'da bu cihazı, bu sistem dolayı inşallah biz de iyi bir haber bekliyorum.
Şöyle bir şey, biz 2015 yılından beridir bu sıkıntıyı yaşıyoruz. Her sene Kasım ayından başlar, Mart, Nisan ayına kadar sürekli seferlerimiz iptal oluyor. Ki bu da havaalanımızdaki cihazın yokluğundan oluyor. Kış şartları çok çetin geçiyor. Seferlerimiz sürekli iptal oluyor. Sisten dolayı, kar yağışından dolayı. Ve milletimiz bu durumda çok sıkıntı yaşamaktadır. Buradan aynı gün Van'a biz uçak bileti bazen bulamıyoruz. Uçaklarda yer olmuyor. Millet perişan oluyor. Yollar zaten berbat. Sürekli kazalar falan oluyor. O yüzden tüm yetkililerden biz rica ediyoruz. Bu cihazımızın kurmasını istiyoruz. Artık biz de bütün havalimanları gibi bu havaalanından faydalanmak istiyoruz.
Bildiğiniz üzere Yüksekova'da yani biz 4 ay 5 ay yoğun bir sis yaşıyoruz. Bu sislerden dolayı uçaklar Muş'a iner, Diyarbakır'a iner. Ve bu vesileyle yolcular çoğu zaman Van'da bilet kesiliyor. Van'dan gitmek zorunda kalıyor. Bu da bir zaman kaybı oluyor. Hani bizim için bu alet iniş sistemi muhakkak Yüksekova'da olması lazım. Sesimizin bir yerlere gitmesi lazım artık.
Aletli iniş sistemi Yüksekova Havalimanı'nda bulunmadığı için kışın seyahat edemiyoruz. Çünkü bilet aldığımız zaman sisten kaynaklı iptaller yaşanıyor. Bu da bizim Van'a gitmemize sebep oluyor. Van'dan da bilet bulamayınca bu sefer mağdur oluyor. Bundan dolayı da Yüksekova Havalimanı'na bir an önce aletli iniş sisteminin kazandırılmasını istiyoruz.